Bilecik Bozüyük'ten gelen aracımız yolda gaz kesme, istop etme nedeniyle dükkanımıza geldi.
Evet, aracın e, gaz kesme, istop etme problemlerinden dolayı Bilecik Bozüyük'te tahminimize göre tesisatı sökülmüş, masaya yatırılmış, komple çıkmış. Masada tek tek gözden geçirmiş arkadaşlarımız. Ondan sonra soketlerine ve akülerine varıncaya kadar değiştirmişler. Ondan sonra e, bizim dükkanımıza geldi araç. Serkan ustamız arızayı beş dakikada buldu.
Arıza, arıza şurası bak.
Evet ustam.
Görüyor musun? Mehmet kardeşim. Şurada açılmalar olmuş. Crank sensörünün ve pompa muşunun kabloları var. Bak bu kablolar şu hale gelmiş bak. Tane tane görüyor musun?
Evet.
Bu kablolar böyle açıldığından dolayı şunları şuradan çektim. Yani şu kablolar kopuk. Sadece şu kablolardan dolayı araba stop ediyor. Gaz kesiyor. Ve bunun sonucunda tabii ki müşteri memnun olmuyor. Yani e, Salih abim de baktı bu arabaya komple çıkarışta. O da kendisi de e, tesisattan olduğunu söyledi bize. Biz de dükkana çektik. Yani yaklaşık on beş dakika sürmedi. Şuraya ellediğimde gaz kestiğini fark ettim.
Toyota Hilux'te böyle arızalar vardı arkadaşlar. Şimdi onardık tesisatı. Bir arızalasacağız Allah'ın izniyle. Bakalım bir şey kalacak mı? Gerçi A B S'sinde de sıkıntı var ama bakacağız ona sonra. Evet. Motor beyninde arıza kalmadı. A B S'de de arıza yok diyor araba. A B S de söndü. Motor arıza lambası da söndü. Şu anda hiçbir arıza kalmadı. Ölmez otoelektrik. Arabada tek marş çalıştı Allah'ın izniyle. Şu an gazlıyorum bakalım. Gaz da yiyor. Bir işi de hallettik Allah'ın izniyle. Ölmez otoelektrik. Bizi takip etmeye devam edin.